Selam, ben Siyah Zetsu ve sanırım bu zamana kadar yazılmış en iyi Boruto bölümünü Two Blue Vortex Chapter 13'ü inceleyeceğiz. Arkadaşlar, bu chapter Boruto'da çoklu evrenlerin var olduğunun ispatlandığı çok özel bir bölüm. Bu bölümdeki gelişmeler hem güç dengesi adına çok önemli hem de Boruto'nun yazılmış en iyi yeni jenerasyon manga olduğuna dair çok şey gösteriyor bizlere. Büyük ihtimalle bu bölüm önümüzdeki en az 3-5 yıl boyunca konuşulacak yeni bir ana akım manganın doğduğu bir bölümdü. Yani ileride gerçekten çok duyacağımıza eminim. Bu arada bu videonun sponsoru Garcia Manga'ya da teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, eğer Boruto'yu Türkçe olarak kendiniz de okumak istiyorsanız Garcia Manga'nın yorumlara sabitleyeceğim linkinden bölüme ulaşabilirsiniz. Ayrıca kendileri sadece Türkçe değil İngilizce olarak da yayınlıyorlar. Haberiniz olsun. Ve her zamanki gibi bu bölüme de bölüm sonu 10 üzerinden puan vereceğiz. Sonuna kadar izleyip siz de kendi puan ve düşüncelerinizi yorumlara yazın bakalım. Sizce nasıl bir bölümdü? İyi seyirler. Jura geçen bölümde hatırlarsanız Boruto'yu öldürmeye karar vermişti ve bu bölümde de bunun için tam bir saldırı yapacakken pençe izinden bug çıkıyor ve Matsuri'nin araştırması bitti ve geri döndü. Görünüşe göre Boruto'ya yardım eden birisi var diyor. Şimdi geçen chapter zaten bu ikisinin nerede olduğunu merak ediyorduk. Benim tahminim Eida ile dövüşüyor olduklarıydı ama aksine Boruto ile ilgili araştırma yapmaya çıkmışlar. Nasıl bir araştırma yaptıklarını veya Boruto'ya yardım eden birisi olduğunu nasıl anladıklarını merak ediyorum. Çünkü Kashin Koji'ye dair ne gören ne de duyan birisi vardı şu ana kadar. Daha sonra da ruh dikeni ile ilgili ortağının Boruto'yu bilgilendirdiğini onaylıyor. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi Jura geri çekiliyor. Hikaye zaten son 12 chapter'dır peak yapmıştı. Artık arkamıza yaslanıp biraz daha sakin ilerleyen ve hikayesinin altyapıyı güçlendirecek kısımlarına geçtik. Önümüzdeki 3-4 chapter aksiyon azalacak ve çok yoğun bir bilgi bombardımanına tutulacağız diyebilirim. Ve Jura'nın asıl çekilme sebebinin ruh dikeninin çürümeden önce Hidari'nin tekrar diriltilmesi gerekmesiymiş. Sanırım ruh dikenleri çok kısa sürede çürüyorlar arkadaşlar. Bu yüzden geri çekilmek zorunda kalan Jura, Boruto'ya çok şanslısın, sanki cennet hayatta kalmanı istiyor diyor. Buradaki cennet tanrı anlamında tabii ki. Daha sonra da Boruto'nun baygınken gördüğü flashback sahneleri görüyoruz. Boruto Sasuke'yi kaybettikten sonra kendini arayan shinobilerden kaçıyor. Şimdi burada iki ihtimal var. Boruto'yu takip eden ninjaların kafalarındaki peçelerden dolayı buranın kum köyü civarları olduğunu söyleyebilirim. Ama sağdakinin kıyafetinden dolayı da gizli bulut köyü de olduğu söylenebilir. Bilmiyorum. Ama yıllar önce bu kanaldaki teori videolarında dediğim gibi arkadaşlar, Boruto köyden kaçıp herkesten saklanmak için kıyıda köşede kıvrındığı bir hayat yaşarken Kawaki gününe gün katıyordu. Bu sahne yıllardır kafamdaydı. Ninjaların Boruto'yu aradığı ve Boruto'nun çaresizce saklandığı, saçı sakalı birbirine girmiş bir halde olduğu sahne falan. Sadece gerçekten artık bu sahneyi görmek, hani ne kadar beklesem de geleceğini bilsem de içimi yaktı diyebilirim. Devam edersem Koji'nin kurbağasının Boruto'yu bulduğunu görüyoruz. Boruto herkesi düşman sanmaya alışmış tabii. Kıyamam, bu gözündeki <laughs> korkuya bakın. Daha sonra kurbağaya temas eden Boruto'yu Koji ters çağırma tekniği yaparak yanına getiriyor. Daha sonra Boruto ile karşı karşıya gelen Koji, neredeyiz sorusuna rüzgar toprakları dışında diyerek az önce kum köyünde olduklarını onaylıyor. Boruto tüm dünyada aranan küresel bir suçlu arkadaşlar. Bu yüzden kum köyünde onu aramaları da oldukça doğal.
Koji ayrıca kendilerinin şu anda Orochimaru'nun eski sığınaklarından birisinde olduklarını da söylüyor. Bu chapter bizlere bu sığınakların Orochimaru'ya ait ama terk edilmiş sığınaklar olduğunu da onayladı. Kurbağanın da yapay bir kurbağa olduğunu da açıklıyor falan. Buralar pek yeni değil ama şu anda bilgi olarak çok fazla şey öğrenmeye başladık diyebilirim. Daha sonra da kimsin sorusuna maskeyi göstererek cevap veriyor. Boruto onun Koji olduğunu da hemen anlıyor tabii. Arkadaşlar burada Koji'nin onaylamaya çalıştığı şey ona Uzumaki Boruto'sun diye hitap ederek bunu kabul edip etmeyeceği. Çünkü şu anda Omnipotence yüzünden kimse onun Uzumaki olduğunu bilmiyor olmalı ya. Belki bu sahneyi izleyip anlamayanlar vardır diye açıklamak istedim. Ya da belki de gerçek çeviride bunu fixlerler, bilmiyorum. Yani şu anda biz sızıntılardan, fan çevirilerinden yaptığımız için bu videoyu farklılıklar olabilir. Neyse, Boruto da bunun farkında zaten, bu yüzden cevap vermiyor soruya. Hatta soruya soruyla karşılık veren Boruto, Omnipotence'ı biliyor musun diyor. Daha sonra da Koji Omnipotence'ın etkilerinin farkında olduğunu anlatmaya başlıyor falan filan. Arkadaşlar bu tarz sayfaları geçiyorum. <laughs> Kadir Hoca'nın Türkçeden Türkçe'ye çeviri yapması gibi aynı şeyleri okuyup geçmeyeyim.
Kanka adı neydi?
Samet abi.
Samet'miş adı arkadaşlar.
Ama bazılarınız podcast tarzı da dinliyor olabilir. Eğer izlemeyip dinleyen arkadaşlar için daha iyi olacaksa yorumlara yazsınlar. Böyle sahneleri de sonraki videolarda sesli okumaya özen göstereyim. Devam edersem burada Boruto çok önemli bir şey diyor. Çok uzun bir süre bu yeni hayatın içinde mücadele ettiği için artık kendi durumunu tam anlamıyla anlatamadığını söylüyor. Tamam, Omnipotence diğer herkesi etkiledi zaten ama Boruto da artık bu hayatı yaşaya yaşaya eski hayatından kimseyle tek kelime bile etkileşime girmeyince, yani yaşamaya alıştığı o eski hayata dair en ufak bir kırıntıyla bile karşılaşmayınca giderek kendisi de o hayatı unutmaya başlıyor. Arkadaşlar bu durumda bir kimlik karmaşası yaşamaya başlaması çok olası. Olasıydı daha doğrusu, çünkü Koji hayatına girdikten sonra Konoha'da gördüğümüz Boruto kendinden ve kim olduğundan çok emin. Ancak bu zaman aralığındaki Boruto'nun eski karakterinin kendi içinde de gittikçe silindiğini görebiliyoruz. Bu da çok üzücü bir detay. Daha sonra da Koji bu chapter'ın en can alıcı bilgilerini vermeye başlıyor. Jigen'le olan dövüşü bittiğinde yaratılma amacı da tamamlandığı için huzur içinde ölecekmiş. Ancak ölmeden önce ne hikmetse, ki bunun sebebine de geleceğim, o anda bütün muhtemel gelecekleri görmüş ve görevinin burada tamamlanmadığına karar verip son anda kaçmayı başarmış. Arkadaşlar bu sahnede arkada 5. bir Shinju'nun da olduğunu görüyoruz bu arada. Siması tanıdık gelmiştir. Bu Shinju çok net bir şekilde Gaara'nın evlatlık oğlu Shinki. Ancak bu sahne Koji'nin gördüğü geleceklerden bir sahne. Onu da belirteyim ki buralara da geleceğim videonun sonunda. Koji, Ishiki'nin kendisi ölse bile bu gezegenin tehlikede olacağını ve bu yüzden On Kuyruklunun tamamen yok edilmesi gerektiğini söylüyor. Ve o andan beri yeteneğiyle gördüğü gelecekleri yaşadığı gerçeklerle karşılaştırarak bu yetenek hakkında, yani geleceği görme yeteneği hakkında daha da uzmanlaşıp güven kazandığını söylüyor. Boruto ise bu yeteneği nasıl kazandığını soruyor. Koji ise kısaca bu yeteneğin Shibai'den gelen bir yetenek olduğunu söylüyor. Burada da yine çok önemli bir bilgi var. Bütün kara üyelerinin Shibai genetiğiyle güçlendirildiklerini anlatıyor. Hepsine Shibai hücrelerinin eklenme sebebi onun bazı yeteneklerini uyandırabilmekmiş. Ancak hepsi bunu başaramamış tabii ki.
Koji'ninki ise ölümüne doğru uyanmış. Şimdi arkadaşlar burada durup biraz açıklama yapmak istiyorum. Aslında bu durum belki başlı başına bir teori videosu gerektirebilir ancak benim düşüncem Koji'nin ölümüne yakın bu yeteneği uyandırma sebebi Ishiki ile yakın temasta bulunması. Belki de onun Otsutsuki çakrası Koji'deki Shibai genetiğiyle temasa geçince tıpkı Attack on Titan'daki kutsal kanın tanrı yeteneklerini kullanmayı sağlaması gibi Koji'deki tanrı yeteneğini tetiklemiş olabilir. Hatta aynı şey Eida'nın Omnipotence için de geçerli. Eida bu yeteneği kontrol edemiyor bildiğiniz gibi. Ancak Kawaki ona temas ederek arzularını dile getirdiğinde belki de Kawaki'deki Otsutsuki çakrası Eida'daki Otsutsuki yeteneğiyle birleşince onu tam potansiyelinde gerçekleşmesi için tetiklemiş olabilir. Eğer böyle bir durum varsa Boruto da aynı şekilde Koji'deki bu yeteneği tetikleyebilir veya geliştirebilir de. Ya da Eida ile temasa geçip her şeyin geriye dönmesini dileyerek tekrardan Omnipotence'ı da bozabilir. Sonuçta bu cyborgların bu yetenekleri nasıl uyandırıp uyandırmadıklarını henüz bilmiyoruz. Ancak dediğim gibi bu olması kuvvetle muhtemel bir senaryo. Büyük ihtimalle Shibai'nin genetiğinden gelen yetenekler Shibai'ye yani bir Otsutsuki'ye ait bir çakrayla karşılaşınca tetikleniyor. Koji geleceği görme yeteneğinin adının 10 direktif ya da 10 seçenek, 10 yol, 10 yön gibi de çevrilebilir bilmiyorum olduğunu söylüyor. Arkadaşlar bazen kelimesi kelimesine çevirmek çok saçma anlamlara sebep olabiliyor. O yüzden İngilizce için anlamlı ama Türkçesi bayağı saçma olacak bir teknik diyebilirim. Daha sonra kaderin nasıl bir şey olduğundan bahsediyor. Bu da önceki chapter incelemelerimde dediğim gibi kader tek bir yol değil ve tüm seçim anları birer yol ayrımı gibi düşünebilirsiniz. Ve yaptığımız seçimlerde o ayrımdan başka bir yola girerek direction yani yönümüzü değiştiriyoruz. Aslında bütün yolların vardığı sonuç farklı ve belirli. Ve burada da Boruto'lar bu yollardan yani senaryolardan en sağlıklı olanını gerçekleştirmek için uğraşıyorlar. Ve Koji bu kaderdeki yol ayrımlarına bazı örnekler de veriyor. Mesela Baryon Naruto'nun ölmesinin ardından Ishiki'nin karmasını Kawaki'ye nakledip dünyayı yok etmesi gerekiyormuş. Ancak büyük ihtimalle o senaryonun gerçekleşmesini engelleyen dönüm noktası Kawaki'nin Kage Bunshin kullanması oldu mesela. Aynı şekilde Koji örnekler vermeye devam ediyor. Mesela Kawaki Naruto'yu mühürledikten sonraki o tartışmada Boruto'nun aslında Kawaki tarafından öldürülmesi gerekiyormuş. Ancak Sarada'nın Sumire'yi dinlemeyip olaya müdahale etmesi o kaderi değiştirmiş. Daha sonra Kawaki'nin Kod tarafından avlanılmasını ve dünyanın tekrar yok edilmesini falan filan anlatıyor. Şimdi arkadaşlar aynı mantıkla dünya yaratıldığından beri yapılan her seçimin milyarlarca senaryo arasından bugünkü versiyona gelmesini sağladığını söyleyebiliriz. Mesela Naruto'nun ilk bölümlerinden başlarsak atıyorum. Sasuke'nin Haku ile savaşırken Naruto'yu kurtarmak için o sembollerin önüne atlamasından tutun, en sonki Sarada olayına kadar seri boyunca yapılan bütün seçimler belki de mutlu sonla biten tek bir kader için yapılmış. Bu mantıkla eğer seri tabi mutlu sonla biterse Doctor Strange'in dediği gibi 14 milyon 605 tane kaderden sadece birinde kazandıkları olay burada da gerçekleşebilir. Yani mantıken böyle bir şey olur.
Ayrıca Koji geleceği görmenin en büyük avantajının da kaçakken yaşadığı gibi artık köşeye sıkışmayacak olması ve gelecekte sahip olacağı teknikleri şimdiden öğrenebileceği olmasını söylüyor. Ve Sasuke'yi de kurtarmanın bir yolu olduğunu ancak bunu daha sonra açıklayacağını ekliyor. Arkadaşlar birçoğunuz artık ruh dikeni ile ilgili bilginin nereden geldiğini anladı zaten. Ancak ruh dikeni ile Sasuke'nin nasıl diriltileceğini hala daha bilmiyoruz. Bu konuyu sonraki chapter'larda mutlaka öğreniriz. Ve konu en kötü geleceğe de geliyor. Hani şu Boruto'nun Koda hepimizi en kötü geleceğe sürüklemeden önce dediği nokta. Şimdi en kötü gelecek kodun kontrolünden çıkan 10 kuyrukludan Shinju'ların oluşmasıymış. Koji bunun engellenmesi için 10 kuyrukluyu yok etmeleri gerektiğini ancak bunun olma şansının oldukça düşük olduğunu söylüyor. Ve oluşacak Shinju'lardan en tehlikelisinin de liderleri Jura olduğunu ekliyor. Arkadaşlar Jura'nın lider olduğu, daha doğrusu aralarında bir hiyerarşi olduğu da böylece açıklanmış oldu. Ve ilginç bir şekilde Koji, Boruto'ya Jura tarafından öldürüleceğini söylüyor. Tüylerim diken diken oldu diyebilirim. Yani bir insana öldürüleceğini bu kadar basit bir şekilde söyleyemezsin ama adam yaptı, helal olsun. Arkadaşlar Koji her potansiyel geleceğin benzeri olduğunu, hepsinde Boruto'nun ölüp Kawaki'nin yutulup gezegenin yok edildiğini söylüyor. Yani şu anda hikayenin epikliği bir 100 kat arttı diyebilirim. Müthiş gerçekten. Daha sonra Boruto da babası gibi keçiyi inadına bağlayıp eğer Kawaki'yi öldürmek dünyayı kurtarmanın tek seçeneği ise bunu asla yapmayacağım falan filan diyor. Buralara da geleceğim. Evet, başladık yine. Daha sonra da her şeyi temizleyeceğim falan diyor. Flashback'ler bitiyor ve herkes yavaş yavaş uyanmaya başlıyor. Demiştik herkesi iyileştiren kişi de büyük ihtimalle Himawari olacak ve gördüğünüz gibi Sarada'yı iyileştirdi bile. Sumire Himawari'ye Boruto'yu da iyileştirmesini söylüyor ve Kawaki eşeği Himawari'yi durduruyor. Konohamaru ise Boruto'ya jutsu kullanmasını engelleyen bir kelepçe takıyor. Yani Boruto'nun FTG kullanarak kaçması imkansız. Da burada şöyle bir parantez açacağım. Konohamaru'nun şu anki aptallığının karakterle biraz zıt düşmeye başladığını düşünüyorum. Ya arkadaş adam geçen chapter gözünün önünde Rasengan kullandı. Yani hiç mi bir şeyleri sorgulamadın? Resmen fark etmemiş gibi görünüyor. Kawaki'ye de zaten ayrı bir ayarım. Adamı alternatif evrende öldürmüşsün. Gerçek kimliğini biliyorsun. Geldi günü kurtardı. Hala da bir şeyler yapılması lazım falan diyor. Neyse, kelepçelerde takıldıktan sonra Kawaki Boruto'nun kıyafetinin içinde kurbağayı buluyor. Ve tabii ki Koji'nin olduğunu da biliyor. Ancak burada dikkat çekmek istediğim bir detay var. Bu bilgiyi diğerlerine vermedi fark ettiyseniz. Bunun sebebi belki de Kawaki'nin Boruto ile işbirliği yapacak olması olabilir. Bununla ilgili de video sonunda konuşacağım. Kameralar Shinju'lara dönüyor. Ruh dikenini ortadaki kübe geri dokundurarak tekrar Hidari'yi diriltiyorlar. Ve önemli bir şey oluyor burada. Kutsal ağaç yeni bir meyve veriyor. Bunun anlamı bir yerlerde pençe izi canavarları birilerini hasat etmiş demek. Chapter sonunda kim olduğunu görmüyoruz ancak az çok belli gibi arkadaşlar. Koji'nin de bahsettiği gibi bu kişi o gelecekteki Shinki olacak. Neden? Bildiğiniz gibi bu pençe izi canavarları da aslında hasat etmek için bir Otsutsuki'yi arıyorlar. Pençe izlerinin kum köyünde de Boruto'yu arıyor olmaları ve bunu yaparken birilerini hasat etmiş olmaları gayet muhtemel. Tek sorun burada şimdi Gaara, Shinki vesaire güçlü karakterler. Bunu nasıl başardıkları. Eminim sonraki chapter'larda da kum köyünde yaşanan kargaşayı bize göstereceklerdir. Tahminim bütün dünyanın, buna bütün karakterler dahil yavaş yavaş Shinju'ya dönüşmesi. Böylece Boruto'nun ilk bölümündeki o ninja devri sona erdi kelimesi anlam kazanacaktır. Neyse, buraları çok daha detaylı bir şekilde yeni bir videoda anlatabilirim. Şimdi bölümle ilgili öncelikle şunları söyleyeyim. Boruto açık ara en iyi yeni jenerasyon seri. Özellikle Endgame tarzı milyonlarca senaryo içinden kazanan tek senaryoyu zorladıkları bir seri, bütün duyguları en tepede yaşatma potansiyeli veriyor. Serinin bitişi de anime dünyası çapında büyük ihtimalle sinemada Endgame'in yarattığı heyecanla aynı heyecanı yaratmayı başaracaktır. Özellikle Jujutsu Kaisen'in 5 bölüm sonra bitmesiyle boşa düşecek hayran kitlesinin bu kadar iyi bir senaryoya ait mangaya kayması oldukça muhtemel. Geleceğin ana akım yeni jenerasyon mangalarının bir tanesinin doğuşuna bu chapter'la şahit olduk bence. Ve şimdi özel detaylara da geçersem, arkadaşlar öncelikle Naruto'nun Sasuke'yi inatla koruması, Boruto'nun Kawaki'yi inatla öldürmeyi reddetmesi konusu belki de dünyanın huzuru bulacağı tek senaryoyu etkileyen seçimler olduğu için anlam kazanmaya başlıyor olabilir. Yani şahsen ben bundan nefret ediyorum. Çünkü yapılan her boktan şeyin de aklanması gerektiğini düşünmüyorum. Ama seri boyunca o kadar işte mesela Sasuke'nin yaptığı eylemler ne kadar kötü olursa olsun günün sonunda bu olayda oynadığı rol için aslında bütün o yaptığı kötülükler kanunen ve izleyici olarak Naruto'nun inatçılığı gözümüzde aklanmış oluyor. Aynı şey Boruto ve Kawaki için de geçerli. Yani Kawaki alternatif evrende kardeşim dediği adamı öldüren birisi. Ancak Boruto yine de inatla Kawaki'yi koruyor ve eminim ki senaryonun sonlarına doğru Kawaki oynayacağı rol için ölmemesi gereken bir karakter olacak. Ve alternatif evrende yaptığı bütün bu kötü şeyler, işlediği bütün bu suçlar sırf o gün günü kurtardı diye aslında seyircilerin gözünde aklanmaya başlayacak gibi. Hani bu bence birazcık kötü geliyor. Yani bazı karakterlerde bırakın kötü olsun kardeşim. Yani git öldür de demiyorum ama bu kadar da takıntılı olmayın ya. Hani kurtarmayı deniyorsunuz eyvallah. Adam senin anneni babanı mühürlemiş, hayatını çalmış. Üstüne seni alternatif evrende öldürüyor. Yani bence bir noktada salması gerekiyor arkadaşlar. Kawaki'nin Boruto'yla işbirliği yapma olayını da detaylıca açıklayayım. Şimdi Kawaki bu chapter'da dünyayı bekleyen o kötü geleceğe dair bir farkındalık kazandı. Shinju'ların ne kadar tehlikeli olduğunu, durdurulmazlarsa neler olacağına dair az çok bir fikir edindi. Bu yüzden belki de onlar daha öncelikli tehlike olduğu için Boruto'yla onları yok etmek amacıyla işbirliği yapabilir. Ve eğer bunu yapacaksa şu anda öğrendiği bilgileri Konoha tarafına aktarmamak, Kawaki'nin köy içindeki pozisyonunu sorgulatmamak için de en akıllıca yöntem. Mesela Kashin Koji'ye dair edindiği bilgi, Kawaki'nin Boruto'ya dair çok işine yarayacak bir bilgi. Ancak bu bilgiyi Konoha bilirse Boruto'ya buna göre tavır takınacak. Ve Kawaki'nin şu anda Konoha'nın Boruto'yu düşman değil dost olarak görmesine ihtiyacı var. Aynı zamanda kendisi de Konoha Boruto'yu düşman olarak görürse kendisinin Boruto'yla bir işbirliği içinde olması kendi pozisyonunu da sorgulatacak insanlara. Bu yüzden belki ikisi bir atılabilir.
Yani aslında Kawaki'nin köyden atılmayı da çok umursadığını düşünmüyorum ama şöyle bir sıkıntı var. Boruto şu anda tutsak arkadaşlar. Ve eğer ki Boruto'yu hani bu ninja otopsilerini biliyorsunuz ya, kişinin zihninin içine girip anılarını, tekniklerini vesaire çalıyorlar. Boruto'yu bu şekilde bir otopsiyle sorgularlarsa Boruto'nun hayatının nasıl tepetaklak geldiğini, Kawaki'nin aslında ne kadar kötü bir insan olduğunu bütün Konoha öğrenebilir. Bu yüzden Kawaki'nin şu anda Konoha'nın Boruto'yu sorgulamasını engellemesi gerekiyor ve kağıt üstünde düşman olarak göründükleri için onların gözündeki düşmanlıklarını da sorgulatmaması gerekiyor. Tamam, bu kelepçeyi falan taktı ama büyük ihtimalle Boruto şu an hani teknik de kullanamıyor, hiçbir türlü kaçamayacak. Kaçmasını sağlayacak yegane kişi Kawaki olacaktır. Bir gün gizlice salıverdiğini bile görebiliriz, hiç belli olmaz. Yani şu anda Kawaki için Boruto'nun sorgulanmaması gerekiyor. Ancak Kawaki'nin bu Kashin Koji muhabbetini Amado ile konuşacağından da eminim. Kısaca düşüncelerim böyle. Belki bu anlattığım konularla ilgili daha detaylı bir teori videosu falan hazırlayıp atabilirim. Benim bölüm sonu puanım aksiyonun azlığından dolayı 9.5 ama böyle minik bir dövüş olsaydı çok rahat 10'da 10 verebileceğim bir bölümdü. Siz neler düşünüyorsunuz yorumlara yazın ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, daha fazlasından da haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.